Gene de şöyle bir üç beş dakika bir çekim yapın ben. Afiyet olsun size.
Beraber olsun.
Vallahi gene de şöyle bir küçük çekim yapın da böyle hatıra olsun. Çeltik'in Beşgöz Yaylası'ndayız. Burası çok meşhur bir yerdir. Yaz mevsimlerinde insanlar gelir burada piknik yapar. Bak ben piknik tüpünü de getirmişim ben.
Gözlerime germe perde, ne olur düşürme
İcim, icim.
Germe perde, seni aradığım yerde bulamazsam ben ölürüm, bulamazsam ben ölürüm. Seni aradığım yerde bulamazsam ben ölürüm, bulamazsam ben ölürüm.
Su var mı su?
Soğuk su mu?
İçmek için.
Devriliyor.
Ben gene de şöyle bir küçük bir çekim yapayım ben. Bu böyle bir hatıra olsun. Bugün ayın kaçı?
Dokuz.
Hangi ay?
Oğlumun doğum günü bugün.
Ağustos mu Temmuz mu bu ay? He?
Temmuz.
Temmuz dokuz iki bin on yedi. Şu an için Çeltik Beşgöz Yaylası'ndayız. Vallahi karpuz da var.
Birbirleriyle konuşuyorlar, iletişime geçtiler.
Benim kızım onu korkutuyor.
Tamam ya.
Ama öpüp durmayın.
Me menülerde ne var menülerde siz sayın.
Ne yapıyor?
Bak menülere tutuyorum.
He, o çok seviyor oynamayı. Biz Erik Dalı oynuyoruz, o da bizi beraber oynuyordu pravalarda.
Vallahi
Ya kaçtın mı? Hayır, olabilir ama normalde kullanmıyorum.
Pul biber getirmiş mi?
Pul biber getirdim. Ne kadar aralarında? Yok.
O ne lan? Ondan ne güzel denk geldi.
Sence?
Yuma.
Kızım hakaret olarak sayarım. Tabii ki de erkek adam büyük.
Öte yanında telefon vardı.
Şöyle isimlerini söyleyin.
Mart'tayız, o Şubat'ta da Şubat'ın başı o. Eslem, Hüma ve Mikail.
Ha, onun şeyi var benim değil mi? Vallahi çok ağır ya.
Onu nereden aldınız?
İstanbul'dan. Salataya olacak değil mi ya? Vallahi diyet salata olacak bunlar hep.
Sen ağzınla kendini aldırıyorsun.
Diyet salata. Yağsız.
Sen fenasın bak. Karacalar mı?
Bu da dudağı şeker mi?
<laughs> Doğru karacalara doğru doğru.
Şurada daha şundan yandı. Ağzı dolu kavga etmiyor. İkinci iclal geliyor.
Kaç Serkan bir kıyıya gelin de bak açayım.
Tut ki şunu da ben takım bir. Yapıyorlar. İkinciler hep böyle oluyor demek ki.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
İcim.
Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Hello annem. Ama duman çıkıyor lan. Bir de siz beni çekin ya.
Gel lan.
Zaten çekim yapıyor. Şöyle arada bir de ben çıkayım ya.
Ben kendime çok özelim, kime ne?
Şöyle, şöyle dağlarla karışık çok iyi olur.
Sen bak işine güzelim, sana ne?
Dağların kartalı.
Kuzum.
Alem öyle böyle demiş, bana ne?
Ulan Ali. Ali.
Hayat güzel devam ediyor.
Dağların kartalı, çöl kartalı.
Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne?
Gel gel şunu elini al gel.
Alem öyle böyle demiş, bana ne? Hayat güzel devam ediyor.
Şunu çevir lan al lan.
Vallahi sen bu işi iyi biliyorsun ha.
Lazım,
Çevir lan çevir lan.
Ya kardeşim bu mangal yiyenler de hep kanser oluyormuş ya.
görmek lazım, havamızı bozmayalım.
Size söyleyeyim yani.
Mangal yapan bir şey olmuyor yani.
Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım.
Vallahi bilmiyorum bunu yiyen mi yapan mı hep kansere gidiyormuş. Kusura bakmayın ben bu mangalı yemeyeceğim.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Ben salata yiyeceğim salata. Kim diyor sana lan?
Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim.
Şöyle kızıma doğru şöyle ben torunuma doğru.
Senin ile cehenneme giderim.
Şöyle şu araya gel buraya sen de gel zahmet.
Hayat güzel devam ediyor. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Çayınız yok mu ya?
Sercan. Onların yanına Sercan.
Az sonra şeyden sonra. Tamam sen bakalım çekim yapıyoruz. Hayır, güzel güzel olsun. Ne oluyor? Bunun üzerinde şöyle da dağlara doğru böyle tutarsa daha iyi olur.
Alıyorum alıyorum.
Şey yap. Buraya hep bunlar mı çekiyor? Hep ben çekiyorum millete lan. Koca Türkiye'yi. Sen anlattın ya, fotoğrafı çekmiş çekmiş çekmiş, fotoğrafı lazım olduysa nüfusa fotoğraf bulamamış ya kendisi için. Belki aynı o hesap. Ha, şöyle dağlarla karışık çok mükemmel olur. Sen o noktada kal. Şöyle gezdirikte beni de devamlı e, takip et.
Ömer gel. Hadi gel et yiyeceğiz. Ömer gel. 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 Alın şuraya, nereye koyuyorsunuz? Salatanın suyu dökülüyor. Ekmek arası şuraya alın. Alın şu ekmekleri getirin, arasına doldurun. Alın.
Şöyle benim arabaya doğru bir de bayrağına çıksın.
Yarım yarım bölün. Kaç kişi var? Siz yiyin yiyin, ne yapıyorsunuz siz? Yiyor, orada da yeniyor. Tamam, orada pişeni yiyeceğiz. Tamam.
Bak şu manzara da çok güzel, görüyor musun?
A- alıyorum onları hep.
Dikili taşlar neyi görüyor musun bak.
Hı hı.
Ya işte burada bir ge geçiş noktası yok. Ben oraya kadar gideceğim de.
Öbür yolundan geçilmiyor mu onlara?
Ee, var var öbür tarafa geçiliyor da araba geçiyor mu geçmiyor mu bilmiyorum. Torunlar tarafında geliyoruz.
Hmm.
O tarafa. Çeltiklere o kadar söyledim ki ne? Şuraya bir tane köprü yapın la, ayıp lan, ayıp lan.
Vallahi de doğru.
Bak insanlar gidip o karşı dağlarda gezecek. Orada güzel manzaralar var ama bir türlü e, buradaki musuda geçemiyorlar.
En azından merak eden buradan geçer karşıya varır gelir.
Vallahi bak belediye başkanları ben söz de verdi. Yapacağız, yapacağız dediler, yapmadılar. Yani ne, ne olacak yani bak. Abi, buraya bir sürü insan geliyor.
Vallahi de öyle.
Yani o taraf bu taraftan e,
Maceralı da hem güzel.
daha maceralı o taraf.
Neyse bir gün bir yapan çıkar ya.
İnşallah bir tane yapan çıkar.
E, bu e, bu görüntüyü e, görürlerse şöyle elime gösterip neymiş burası Eskişehir'e bağlı bir şey. O zaman Eskişehir'li biri gelsin.
Nereye bağlıymış?
Bir köprü yapsın oraya. Yapın siz yapın Eskişehir adına.
He.
Ne, ne fark eder? Çok mükemmel yer. Yani şuraya baktı yeşil alan ama e, <coughs> ne olur yani birkaç tane kamelya büyük yapsalar, yani ara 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 insanların görmeyeceği şekilde, yani birbirine yakın olmayacak şekilde şuraya bazı kamelya yapsalar, güzel mangal için bir şeyler yapsalar, tabi aile parkı gibi ne olur yani, kötü mü olur?
Vallahi olur. Aile parkı gibi güzel bir şey.
Şu suyun önünü de kesseler, kesmeye de gerek yok bak. Şu suyun e, bu arada bak şu öbür tarafa doğru düzlük ya. Kepçeyle, kepçeyle orayı hani atıyorum. otuz metre, kırk metre e, oraya çukur kazacaklar.
Oyması lazım.
O toprağı da bir ileri atacaklar. Buranın da önünü biraz boğacaklar, su e, yukarı çıkar. İşte sana al bir e, suni değil yani bu bir akarsu ama suni diyelim. Suni bir işi olur. E, ne derler? Plaj. Plaj gibi insanlar gelir, aa burada çoluk çocuk en azından serinler, suya girir. Biz bunu devamlı söylüyoruz. Vallahi benim elimde imkanım olsa, zamanım olsa, bir de müsaade etseler bak, karşıda bir çocuk geçiyor bak, görüyor musun bak, kamerayı tut. Bak, aa oraya kadar şu suyu oyacaklar.
Hı hı.
O top, o, o toprağı alacaklar bak, o karşıdaki insan yanına kadar alacaklar. Ee, yani iki bina büyüklüğünde ya, fazla bir şey değil ya.
Vallahi de doğru.
Onun önüne de güzelce bir e, bir şey yapacaklar. Suyu da yükseltecekler. Yani burada insanlar yani kendine göre serinler, suya girir. Güzel piknik alanları olur. İşte bunu insanlar yapmıyor. Ne yapmıyor ben de anlamıyorum.
En azından güzelliği hem Çeltik'in hem buranın.
Tabii tabii o onların sorunu. Vallahi bizim için hava hoş madem ki.
Biz bir aylık bir şeyimiz var şurada.
E işte ama ben, ben de istiyorum ki ne burada herkes yani faydalansın. Bak o arkadaş bak güzel şeyine geldi. Ee, balık tutmak için. Ee, file mi diyorlar ona, file?
Silah.
Eee amcaoğlu. Valla senin balık şey güzelmiş ha. Nasıl yakalayabiliyor mu?
Balık oldu mu yakalanıyor.
Şura, bu da geçiliyor mu şurada?
Tabii.
Yayan geçiliyor mu?
Tabii tabii.
Basabiliyor mu oraya?
Ha, bunun üzerinde mi?
Ha.
Yok, altı boşluk su.
Ha, ha şey ot, otlar yükselmiş oraya. Ha, bazı ona, bazı bana da doğru şöyle tut. Ben, ben de sana tutun böyle. İşte o elindekiyle balık avlanabilir. Yüzde yüz. Şöyle bir kaldır bakın bir. Bakın da ben denk geldi. Aynısı da alım. Oo tamam biliyorum. File. Balık için. Av yani av. Onların daha büyükleri var. Şöyle boydan boya atarsın. Yüzde yüz yani yakalasın o balıkları. Güzel. Ve ben de sana tuttum biraz. Şöyle tuttum orada hatıra kalsın. Geç şöyle.
Bunlar Celtic öyle mi? Bu nereden geliyor belli mi dayı bu suyun gelleri?
Suyun vallahi geldi işte bu Sakarya'nın kolları. Öyle diyorlar.
Dağda akıyor, dağda.
Dağdan mı geliyor bu sular?
Dağda bu. Bu su eksik olmaz. Ne biter ne eksik olur.
Şimdi senin bulunduğun yer Konya toprakları mı oluyor?
Evet.
Bizim bulunduğumuz yer nere oluyor?
He?
Eskişehir mi oluyor?
Eskişehir.
Bu taraf.
Evet, bizim, bizim bulunduğumuz yer, senin e, bulunduğun nokta Eskişehir. O arkadaşın da bulunduğu yer Konya. İşte bir su e, ikiye ayırıyor. Ya o işte onun için iki iki vilayetin arasında kaldığı için burası e, bu çileyi onda çekiyor bu araziler.
Hmm.
Eskişehir barajına kadar gider.
Ha, bu e, hizmet onda görülmüyor yani.
Eskişehir barajına gidiyor öyle mi?
Ne öyle diyorlar.
Vay be.
Yani şu güzelim güzelim yeri var ya, vallahi de billahi de değerlendiremiyorlar. Öyle çocuğum benim yaşım
Avrupa'da birinin elinde olacak burası altına.
kimin?
Avrupa'da birinin elinde olacak Avrupa.
Ya Avrupa'da birinin elinde olsa burada milyonlarca buraya nüfus nüfusu olur bu etraflarda. Yani yeni de bir şehir kurulur buraya, yani il, yani il.
Yemin olsun var. Gerçekten bir şehir kurulur buraya.
Tabi buraya bir il yaparlar bunun etrafından aşağı tonlara doğru, şu Kanlıca'ya doğru, Sivrihisar'a doğru, Çeltek'e doğru kayar, anlıyor musun?
Gerçekten burada hem de öyle bir aile parkı yaparlar ki burayı.
Eğer devlet böyle yerleri değerlendiremiyorsa
Önce burada değirmen vardı. Değirmenin değerini bilmediler.
Nerede değirmen vardı?
Değirmen ileride.
ileride
Değirmen vardı öyle mi?
bunlar yemeye başlamış bile. Şimdi orada bir daha sen tutmaya doğru şuna.
Tamam.
Abi onlara doğru ben karşı gelirim.
Nereye gidiyoruz?
İçecekler alacağız.
Nerede?
Suyun içinden.
Allah Allah. Suyun içine içecek koymuş. Lan bunlar akıllı lan.
Yaprak kızı da çektiniz mi?
Çektik, bir daha çekin. Bir daha çekelim.
Canım.
Kimin bu?
Tuğba'nın.
Abo. Abo. Bye. Bye. O seni kamera görmüyor ki sen bu tarafa geleceksin.
Onun dikkatini çekiyor.
Ha, gel. Gel o zaman bu tarafa doğru yaklaş gel.
Yok.
Valla gece saat iki üç oluyor, herkes yemek yiyor.
Sen onu dinleme.
Bana çağıran yok. Pikniğe geliyorlar. Beni pikniğe getiriyoruz.
Daha
Hiç önemli değil. Onu da çağırmıyoruz.
Onu almıyorum. Şu tarafta.
Ya ya oluyor, oluyor, oluyor. Biliyorum size olan oluyor. Bize gelince olmuyor. Karpuz da orada. Ya çocuklar da öncesi başa çökmüşsünüz.
Allah Allah.
Ne veriyorum? Git suyun içinde al. Ben suyun yerini bilmiyorum ki. Yok, şu Çamlıca'yı içeceğim ben. Kola bu şeymiş, Yahudi malıymış.
Yahudi değil bu.
Ha, Türk malıymış. Hepsi Türk malı, kusura bakmayın. E, nereye ikram ediyoruz?
Hayır.
Buraya buraya.
Ne istiyor?
Onlar buraya.
Bir dakika. Buyurun. Kola, Pepsi.
Limonata.
Ha, bu da Çamlıca limonata.
Bardak nerede?
Var mı bardak? Bir bardak verin, bardak. Ciğerim yandı. Tepeme dikiyorum iyice.
Gittim dere yukarıda buldum kuşun, buldum kuşun kolunu, buldum kuşun kolunu.
Buraya, buraya şöyle bir zahmet yiyelim. Ver, ver bana. Ver bana, hepsini ver bana.
Gittim dere yukarıda buldum kuşun, buldum kuşun kolunu, buldum kuşun kolunu. Pencereden aşağı, pencereden aşağı. Ver boncuklu, ver boncuklu kolunu, ver boncuklu kolunu.
Pencereden aşağı, pencereden aşağı, ver boncuklu, ver boncuklu kolunu, ver boncuklu
Şöyle bir de benim nargile doğru yaklaşalım, kapatalım.
Bardak yok. Bardaktan sonra çay Atmayın bardağınızı, çay içeceksiniz.
kolunu.
Tamam.
Oo. Kapatmasını biliyor musun? Arkada kırmızı var.
Oy Trabzon, Trabzon'da.